Benim de isteğim insanlar bir köpeği ormana terk ettikten sonra ne hale geliyorlar. Başını nasıl sevdi onu bak. Aşk o aşk. Sevdanın ta kendisi. Hadi oğlum sizlerle vedalaşıyorum, tamam mı? Tamam kurban oldum, gel. Şuradan öpeyim, şuradan da öpeyim. Bundan sonra kendi başınızın çaresine bakın oğlum, tamam mı oğlum? Hadi kızım kendine iyi bak kızım. Gecem görüşürüz. Hiçbir şekilde bırakmıyorlar. Ben onlara kurban olurum ya. Onlar babasının aşkı aşkı. Hades arkadaşlar arabanın önünü kesiyor. Gitmemize hiçbir şekilde müsaade etmiyor şu anda. Selamlar dostlarım, ben Tayfun.
Ben de Ali.
Arkadaşlar bugün efsane bir videoyla ve o kadar da duygusal bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle yanımızda Gecenin Öfkesi Hades ve Prensesim Gecem ve onun yanında Ali kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin abicim. Ne yapıyorsun?
İyilik abi, koşturmaya.
Ali'yi bana çok benzetiyorlar arkadaşlar. Yorumlara yazın bir benziyor muyuz? Ben çok benzettim. Sanki benim sakalsız halimmiş gibi yorumlara bir yazın arkadaşlar.
Bence benziyor.
Ali bugün evlatları deneyeceğiz. Bugün çok büyük bir sosyal deney yapacağız. Daha önce ben bir sosyal deney yaptım. Marla'yı götürdüm. Ormana terk ettim.
Evet abi, biliyorum.
Ve burada değinmek istediğim ne biliyor musun? Şimdi biliyorsun insanlar sokaklara, ormanlara evlatlarını terk... Evlat demeyeyim, onlar evlat gözüne bakmıyor da.
Hayvan.
Köpeklerini terk ediyorlar, bırakıp gidiyorlar. Benim de isteğim insanlar bir köpeği ormana terk ettikten sonra ne hale geliyorlar? Nasıl bir duygusal psikolojiye sahip oluyor, bunu görmek istemeleri.
Ya ben şunu demek istiyorum. Şu güzelim canı sen nasıl bırakıp gidebiliyorsun? Bana önce bunu bir açıklasana.
Ya onu yapanlar insan değil Ali.
Şuna güzelliğe bak.
Vallahi billahi insan değil. Yani bunu sadece affedersin, kusura bakmayın kötü bir de it. Kapıda sadece bağlasın, alanı korusun, gözüne bakan insanlar.
Aynen.
Ama emin olun bunlar birçok insanlar daha sadakatli ve vefalılar. Çünkü ben daha önce sosyal deney yaptım. Tyson'ı barınağa bıraktım. Tyson ağladı biliyor musun? İzledin mi o videoyu?
İzledim abi.
Ağladı onu kurtarmam için. Marla'yı ormana bıraktım. Kaç kilometre boyunca arabanın peşinden koştu.
Abi biz evden çıkıyorduk. Nasıl arkamızdan avlıyordu?
İnsan olsa evden çıktım eve başkasını çağırır. Ve evden bir şey götürür. Ama hayvan öyle değil. Seni ölümüne sadakatiyle korur. Yeter ki şu başını okşadın ya kardeşim. Bir ekmek verdin ya, seni on sene unutmaz. Her zaman insanlara anlatmak istediğimiz bu hayvanların sadakati ve sevgisi arkadaşlar. Bugün de deneyeceğimiz Hades ve Gece. Hades ve Gece'de umutlu musun diye sor bana. Ben umutluyum. Tepki verecekler. Geleceklerini düşünüyorum. Babalı kızlı. Belki Hades yapmayabilir. Ama Gecem çok vefalı. Bak ondan hiçbir şüphem yok.
Gece, geceyi ben seviyorum ya.
Ama şu var. Şimdi şu var kardeşim. Gel evlatlarımızı bir salalım şöyle ilk bir koşsunlar. Baba şimdi nasıl sevdi onu bak. Aşk o aşk. Sevdanın ta kendisi. Bak babayı nasıl yalıyor. Haydi koş bakayım. Haydi göreyim seni. Koş. Aslanlarım lan benim onlar. Babasının aslan evlatları. Aslında kardeşim her zaman şunu unutma. Her zaman kardeşim dişi köpek daha duygusaldır. Mesela insan insan gibi düşün. Kadınlar daha duygusaldır. Erkekler duygularını belli etmez. İçinde yaşar. Mesela Gecem de aynı.
Ama baksana.
Gecem de aynı. Babası nasıl seviyor onu? Huzurumun kendisi o. Haydi koş.
Bu arada çok...
Hayır gel buraya Hades. Hades kameramana saldırıyor. Ay koşma. Koşma. Hades kameramana saldırıyor. <laughs> Hades çekim yapmanı istemiyor kardeşim. Bugün onu alın. Sen gece geceyi sal, alsana bir Hades'i.
Oğlum sen gaza mı geldin?
Geceyi sal, gece bağlama, al al.
Gel gece.
Al sen bunu al bir.
Gel.
Hadi. Hades'im niye kamera başı aldırdın oğlum? Kurban olurum seni verene ben. Aşkımın kendisi onlar.
Abi ben bunları
Al. Lan dur lan dur lan. Bunlar sadık değil, sahibini yiyecek. Gidelim mi, deneyelim mi oğlum? Bırakayım mı seni ormana? Terk etsin mi baba, gel. Getir yanıma getir. Getir yanıma getir hadi. Getir. Aslanlarım gel. Bugün artık evlat olmanız... Ciddi bir konuşma yapabilirim. Oğlum bir milletle oyun oynamadı. Bugün sizi ormana terk edeceğim. Bir daha sizi istemiyorum. Gidin yanımdan. Gelmeyin. Ormana terk ediyorum sizi, haydi. Ormana terk ediyorum. Ben bunları bir daha istemiyorum Ali. Bırakın gitsinler. Bırak olsun bunlar. Bunlar artık yeter. Ekmek verdik yediği kaba sıçıyor bunlar. Oğlum siz şerefsiz misiniz lan? Doğru söyleyin lan. Fazla uzatırsak sıkıntı olacak, birimiz gidecek. Onu fark edin. Hadi sizler ricam beni kırmayın. Yavaştan videoyu beğenin. Ufağından da güzel bir yorum atın. Güzel yorumlarınız benim için çok değerli. Hepsini teker teker okuyorum. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ekranda da görüyorsunuz. Sizler de benim yorumu video çıksın isterseniz aşağıya bırakmayı unutmayın. Hadi yavaştan geçelim o zaman hadi. Umutlu musun?
Umutluyum abi.
Tepki verirler mi?
Özellikle Hades.
Sizce hangi evladımız daha iyi tepki verir? Hades mi gece mi? Yorumlara yazın. Hadi oğlum sizlerle vedalaşıyorum, tamam mı? Tamam kurban oldum, gel. Şuradan öpeyim. Şuradan da öpeyim. Bundan sonra kendi başınızın çaresine bakın oğlum. Tamam mı oğlum? Hadi sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Gece gel. Gece seni de öpeyim. Gece arkadaşlar şu anda hiç beni umursamıyor. Bıraktı gitti. Gece gel. Gece, gece. Yok hadi gelin bir arabaya binelim, tepkilerini ölçelim arkadaşlar. Şimdi yavaştan arabayı çalıştıracağım. Ve başlayacağım. Gece şu anda bile geldi. Daha arabayı hareket bile ettirmedim arkadaşlar. Hades önümüze geçmeye başladı. Tamam. Haydi bakalım. Yavaştan gidelim arkadaşlar. Bakalım evlatlar ne yapacak. Aman Hades şu anda arabanın önünü kesti. Dur bakayım. Gece nerede? Hades şu anda arkadaşlar arabanın önünü kesiyor. Şu anda gidemiyorum. Gece de yanda. Şu anda arabayı takip ediyorlar. Bak. Kurban olduklarım. Aman dikkat edelim de arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Arabanın yanında mı gece? Gece şu anda arabayı takip ediyor. Hades de sol tarafta. Hades dur çık bakalım. Arabanın önünü kesmeyin. Kesmeyin arabanın önünü, çık. Gece çık. Şu an görüyorsunuz değil mi arkadaşlar sadakati? Şu anda arabayı bırakmıyorlar. Peşimizden geliyorlar. Bak hızlı gideceğim biraz. Şu şekilde. Tamam hayır hadi. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi bırakın babayı. Hadi bakalım. Hadi evlatlarım görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi kendinize iyi bakın. Hayır Hades. Gelmeyin. Gelmeyin, bırakın beni. Hadi babanız bıraktı sizi hadi. Hızlı gideceğim biraz, az bir şey. Yok. Abi hiç müsaade etmiyorlar ya. Arabanın önünü kesiyorlar ya. Şu anda gitmem mümkün değil gibi arkadaşlar. İşte benim her zaman sizlere anlatmak istediğim sadakat budur. Köpek değil evlat niyetine besliyoruz diye boşuna söylemiyorum arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz sadakatlerinden hiçbir şekilde ödün vermiyorlar. Onları ormana bıraktım fakat arabanın peşinden ayrılmıyorlar. Belki başka köpek olsa arabayı bırakır başka yere gidebilirdi fakat hiçbir şekilde ayrılmıyorlar. Sadakati görüyorsunuz değil mi? Onlar bizim evlatlarımız ya. Onlara sahip çıkalım, benimseyelim arkadaşlar. Evlatlarımızı ormana, barınaklara terk etmeyelim. En azından iyi kötü araştıralım. Sağda solda sosyal medyada verebileceğiniz insanlar olur. Güzel bakacak insanlara verin, sahiplendirin. Sizden ricam ormana terk etmeyin şu güzel canlarımızı. Bak arabanın önünü kesiyor şu anda, gitmemizi istemiyorlar. Bak. Hades hadi bay bay Hades. Hadi bay bay. Gelmeyin sakın. Gelmeyin oğlum, hayır. Çünkü arabanın önünü kesilen biraz hız yapmam lazım.
Çekilin bakalım yoldan, çıkın. Hayır. Hadi çık abi, bırakmıyor ki, arabanın önüne geçiyor ya. Hiçbir şekilde bırakmıyor. Gece gel, gece gel. Aa, şu anda peşimizden gelmeye başladılar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben arabanın üstüne geçtim. Buradan dedim sizlere tepkilerini rahat gösterebileyim. Çünkü az önce çekimde çok zorlandık aman. Hades gene arabanın önüne geçiyor bak. Tamam oğlum, sakin olun. Görüyorsunuz değil mi? Bak hiçbir şekilde arabanın peşini bırakmıyorlar. Hades tekeri ısıracak lan. Hadi çık arabanın önünden.
Haydi kendinize iyi bakın. Haydi bay bay.
Hadi görüşürüz oğlum. Gelmeyin peşimize. Hadi gecem bay bay kızım. Hades arkadaşlar arabanın önünü kesiyor. Gitmemize hiçbir şekilde müsaade etmiyor şu anda. Vallahi gitmemize müsaade etmiyorlar ya. Babası kurban olur onlara verenlere. Boşuna mı diyorum evlat niyetine besliyoruz diye sizlere anlatıyorum arkadaşlar. İşte insan olsa belki umursamaz, sizi bırakır gider ama hayvan ölümüne size sadakattir. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Hiçbir şekilde bizi bırakmıyorlar bak. Hades baba arabanın önünü kesti. Gitmemize müsaade etmiyor. Hades gel. Gel. Çabuk oğlum. Vallahi bırakmıyorlar arkadaşlar. Kurban olur babası onlara. Onlar benim aşklarım, aşklarım onlar. Maşallah onlara. Yavaş. Hadi kızım kendine iyi bak kızım. Gecem görüşürüz. Hiçbir şekilde bırakmıyorlar. Ben onlara kurban olurum ya. Onlar babasının aşkı aşkı. Hadi devam, yavaş biraz. Yavaş biraz. Yavaş biraz. Yavaş Hades gel. Hades gel oğlum gel. Gel gel gel. Kurban olduklarım benim. Babası ölür onlara, ölür. Aslan evlatlarım. Hadi müsaade edin biz gidiyoruz hadi. Hadi kendinize iyi bakın. Tamam. Hadi görüşürüz oğlum. Hiçbir şekilde vallahi baksana şunlara ya. Ya babası kurban olur. Bunlar nasıl ormana bırak? Baba sizi ormana nasıl bıraksın? Nasıl kıysın size? Aşklarım benim. Kurban olurum ben onlara. Kurban az daha aşağı geç. Şurada duralım bakalım. Hadi gel. Arkadaşlar evlatların tepkilerini gördünüz. Babası bunlara kurban olur ya. Ne diyorsun Ali?
Aslan kızım benim. Gel buraya gece.
Ne diyorsun? Nasıl tepki verdiler ama? Vallahi arkadaşlar.
Gel. Ben öyle yanımızdan geliyorlar.
Ben vallahi acayip şaşkınım. Hele ki Hades babadan ben sana dedim belki tepki beklemiyorum. Başına alır gider dedim. Hades geldi arabanın önünü kesti. Ya şimdi bunlar babası nasıl sevmesin bunları? O babasının aşkı mı o? Kurban olurum onu verene ben. Huzurumun kendisi ya. Arkadaşlar sizlere söylüyorum. Sizlere örnek olmaya çalışıyorum. Bu videoları çekmemdeki amaç da bu. Bir köpek aldığınız zaman ilk önce sorumlulukları bir düşünün. Sonrasında olabilecekleri düşünün. Başınız sıkıştığı zaman gidip de sokakları ormanlara terk etmeyin. Onlar da mal değil, duyguları olan bir canlar. Köpekler size ölümüne bağlanır, severler, sadakatli olurlar ama siz size sadakatli olan bir canlıyı gidiyor dövüştürüyorsunuz. İşinize gelmiyor ormana atıyorsunuz. Av yapmıyor diye gidip sokağa terk ediyorsunuz. Sence bu doğru bir şey mi kardeşim?
Bence de değil abi. Çünkü niye dersen hayvanlara da yazık. Çünkü onların da bir canı var.
Lan oğlum çoğu insandan insanlar ha.
Bu dünyayı paylaşıyoruz onlarla.
Çoğu, çoğu insandan iyiler kardeşim. Çoğu. Belki başka insan olsa seni sallamazdı. Bu da başına bir iş gelse kendi dayak yiyeceğini bize başına alır giderdi.
Kendi çıkarına koşmuyor. Her zaman.
Menfaat değil hayvanlardaki.
Aynen öyle.
Bugün bir insanın arasındaki menfaat ters düşsün, isterse yüz iyilik yap, iki tane yanlış siler atar. Ama hayvan döv, kız, aç bırak. Gene de sana ölümüne sadakatinden vazgeçmez. Ben her zaman bunları anlatmaya çalışıyorum. Bugün de evlatlarımın sadakatlerini gördünüz arkadaşlar. Sizce hangisi daha iyi tepki verdi? Onu da yorumlara yazın. Ya ikisi de çok güzeldi ama ben ayıramayacağım daha. Çünkü babalı kızlar ikisi de bizi takip etti. Fakat Hades'in şöyle bir huyu vardı, arabanın önünü kesiyordu arkadaşlar. Bildiğim biz gitmeyelim diye arabanın önünü kesti. Onları ben bir öpeyim. Dur. A, ne?
İyi oğlum. Araba, ah sen de gir, tamam gel. Bak öyle akıllı. Hadi gece gel. Gece geç. Tamam. Arabanın kanadı da indirdik çekeyim derken. Bir kanadımız vardı, o da gitti. Ne olacak? Bizim kanadımızı kırdılar Ali.
Abi sen kırdın.
Kanadımızı kırdı. Neydi o şarkı?
Kanadımı kırdılardan neydi?
Kimse bilmiyor. Kimse bilmiyor. Neyse arkadaşlar, evlatlara başka yapmamı istediğiniz sosyal deneyleri varsa onları da yorumlara yazın. Tekrardan söylüyorum, kimse bizi yanlış anlamasın. Şimdi tepki verenler oluyor biliyor musun Ali?
Evet abi.
Yok köpeğe yazık değil mi? Niye öyle yaptın?
Ya biz bunu aslında diğer insanların, hayvanların ne nasıl bir durumda olduğunu göstermek için çekiyoruz açıkçası.
Niye böyle yaptın? Şu var, biz yani şimdi arkadaşlar Türkiye'nin en büyük evcil hayvan kanalıyız.
Evet.
Çok güzel bir kitleye hitap ediyoruz. Bizi seven insanlar, aileler, herkes var. Yani biz bu vesilede hayvansever bir kanal olarak insanlara örnek olmamız gerekiyor. Şimdi şunu hayvan duygusal olarak bozuldu demeyin. Hayvan antrenman yaptı gibi düşünün. Sonuçta arabanın peşine koştu, yürüdüler. Antrenman yaptı diye düşünün.
Öyle çok hızlı yapmadık zaten.
Heh. Çok hızlı yapmadık. Yavaş yavaş gittik. Babacığım da bakıyor mu? Babacığım da bakıyor mu? Bak şimdi onu gene bırakacağım diye aşağı inmek istemiyor. Görüyorsun değil mi? Ya nasıl kıyayım ben ona Ali, sen söyle.
Boşuna atlamadı camdan.
Nasıl kıyayım ben sana? O babasının aslan oğlu. Kurban olurum gel. Nereye kaçıyorsun lan? <laughs> Nereye? Nereye?
Yok abi dur hele.
Neyse arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve başka yapmamı istediğiniz sosyal deneyler varsa onları da yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlar.